Ek binasında usta öğreticilerimiz olarak aşçılık bölümündeki usta öğreticilerimizin öğrencileriyle beraber teorikte öğrenmiş olduğu bilgileri, kazanımları burada somut bir şekilde ortaya koymak suretiyle ürünlerini görmüş oluyoruz. Hakkari yöremize ait ürünlerin bu şekilde hem tanıtılması hem öğrencilerimizin elde etmiş olduğu kazanımlarla güzel bir sunu eşliğinde sizlere de bizlere eşlik ediyorsunuz. Bu anlamda tekrardan hoş geldiniz diyorum. Sayın hocamıza da emeklerinden dolayı ders vermiş olduğu derslerdeki o kaliteyi burada görmek mümkün. Aynı zamanda öğrencilerimizin de emeklerine sağlık. Tablo gösteriyor ki gerçekten de elde edilen kazanımlar muazzam. Buradan elde etmiş olduğu birikimlerle yine aynı şekilde kursumuza katılmış olmakla beraber elde ettikleri kazanımları belgelendirmek suretiyle kendi işlerinde aynı zamanda kurabiliyorlar. Bunu da özellikle ifade etmek istiyorum. Bu da istihdama ek bir katkı olarak bizlere kazanım olarak geri dönmüş oluyor. Ben bu alanda hem hocamızı hem öğrencilerimizin duygu düşüncelerini almak isterim. Değerli hocam.
Sayın Müdürümüz ve basın arkadaşlar hoş geldiniz. Evet, ben 19 yıldır halk eğitimde bu eğitimi vermekteyim. Gururla söyleyebilirim, çoğu insanlarımız şu anda kurumlara yerleşti. Diğerleri kendi işlerini kurdu ve benim gibi tekrar halk eğitimde öğretmen olarak başladılar. Ben çok bu konuda çok memnunum ve çok başarı göstereceğimize inanıyorum.
Ama Ayfer Hoca tabii ki gerçekten çok katkıları oluyor. Maddi olarak da gerçekten kazanımlarımız oluyor. Teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk. Teşekkürler. Yemek verenler?
Bu gruptaki önceki
Önceki grupta var bunlar. Tamam.
İçli köfte, mantı, baklava.
Şöyle bir ablamızı dinlemek isteriz. Sayın ablam.
Şey öğrendik. Çok güzel şeyler yapıyoruz. Şu arkadaşımız yani o kadar şey öğrendiler ki kendi işlerini artık dışarı veriyorlar, dışarıda çalışıyorlar.
Evet.
Çok memnunuz. Çok severek yapıyoruz bu işi.
Eyvallah.
Tekrardan hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum.
Yapamadığımız, bilmediğimiz bir sürü yemeği Ayfer Hoca buradan öğreniyoruz. İnce ayrıntısına kadar bize öğretiyor. Kendisine buradan teşekkür ediyoruz tekrardan. Verdiği emeklere, harcadığı alın terine tekrardan teşekkür ediyoruz. Şu an gördüğünüz bütün eserler ona aittir. Çünkü biz de onun eseriyiz.
Peki. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Kışka, yaprak, yaprak sarması karışık, savaya, hengeda, soğuk mezeler var iki tane. Bu salatamız da biz yapacağız.